Büyük bir yazılım şirketinde çalışan 3 arkadaş büyük bir projenin imzasının atılacağı pazar günü işe geç kalmıştır ve hazırlıkların bir kısmı da aksamaya uğrar. Bu duruma sinirlenen büyük patronsa bu 3 çalışanı yanına çağırmış ve bugün işe geç kalmalarında gerekli bir nedenleri olup olmadığını sormuştur. Bu soru üzerine ilk çalışan, sabah saatlerinde çocuğum hastalandı ve bu yüzden de çocuğumu hastaneye götürdüm demiştir. Diğer çalışansa, dün akşam saatlerinde hesabımdan büyük bir para çıkışı oldu. Gece telefonla bankayı aradığımda bu sorunu çözemedik ve bana şubeye gitmem gerektiğini söylediler. Ben de uyanır uyanmaz şubeme gittim demiştir. Son çalışansa, bugün sabah saatlerinde talihsiz bir olay yaşadım ve arabam bozuldu. Tamircinin gelmesini bekledim ve sonrasında ise otobüsle buraya geldim demiştir. Bu ifadeler üzerine patron hemen içlerinden birisinin yalan söylediğini anlamıştır. Sizce bu kişi kimdir? Bu kişi bankaya gittiğini söyleyen bu kişidir. Çünkü bugün günlerden pazardır ve bankanın tüm şubeleri kapalıdır. Tüm şehrin elektriklerinin bakım için kesik olduğu gün büyük bir bankanın kasasından yüklü miktarda bir para çalınmış ve olay yerine de polisler çağrılmıştır. Olay yerine gelen polis ekipleri ise olayı araştırmaya başladıklarında karşılarına şüpheli olabilecek 3 kişi çıkmıştır. Bu 3 kişiye ise olay anında ne yaptıkları sorulur. Bu kişilerden ilki, ben bahçıvan olarak çalışıyordum. Bugün de bankanın önündeki ağaçları buduyordum demiştir. Diğer kişi ise, ben çocuklarımı bankanın arkasında yer alan Luna Park'a götürdüm. Saatlerdir Luna Park'ta eğleniyoruz. Eve daha yeni döndük. Ben bir şey yapmadım demiştir. Son kişi ise, bugün sistemlerin çalışmadığını biliyorum ama müşteri temsilcisine bir şey danışmak için bankaya gelmiştim. Ama kendisini bankada bulamadım. Kapının önünde biraz bekleyip gittim demiştir. Bu ifadeleri dinleyen polisler içlerinden birisinin yalan söylediğini anlayarak bu kişiyi detaylı sorgu için karakola götürmüştür. Sizce bu kişi kimdir? Bu kişi tabii ki de ifadesi alınan ikinci kişidir. Çünkü saatlerdir Luna Park'ta eğlendiklerini söyleseler de bu doğru değil. Çünkü sorumuzun başında sizlere şehirdeki tüm elektriklerin kesik olduğunu söylemiştik. Yağmurlu bir günde Esra bir iş için görüşeceği müşterileri ile bir restoranda görüşmek üzere sözleşmiş ve daha sonrasında şirketten çıkarak bu restorana doğru ilerlemiştir. Esra restorana yaklaştığında ise müşterisini aramak için telefonunu çantasından çıkartırken Esra'nın telefonu suyun içerisine düşerek bozulmuştur. Esra daha sonrasında ise gidecekleri restorana girmiş ve karşısında 3 farklı erkeğin tek başına oturduğunu görmüştür.
Müşterisinin bu erkeklerden birisi olduğunu bilmektedir. Fakat bu müşterisinin kime ve neye benzediğini bilmemektedir. Sizce bu kişilerden hangisi Esra'nın müşterisi? Tabii ki de bu kişi restorana yeni geldiği düşünülen bu kişidir. Çünkü bu adamın masasında bir bayan oturduğu sandalyeye asılı çantasından anlaşılmakta. Diğer masadaki içeceklere bakılırsa bu kişi de şu an birisiyle oturmakta. Ama bu adam restorana yeni gelmiştir ve biraz ısınmak için sadece kahve içmekte. Videomuza farklı olanı bul sorularıyla devam edeceğiz. Köpek resimlerinin bulunduğu bu görselde farklı olan köpeği bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Farklı olan köpek resmin sağ alt köşesinde. Gülen çiçeklerin bulunduğu bu görselde de sizlerden farklı olan çiçeği bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler kendisine verilen sürede farklı olan çiçeği bulabilir. Farklı olan çiçeği sizler için gösterdik. Şimdi ise sizlere bu domuzları vereceğiz ve sizlerden farklı olan domuzu bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler farklı olan domuzu bulabilir. Farklı olan domuzu sizin için gösterdik. Yine sizlere farklı olanı bulmanız için bu portakalları vereceğiz ve sizlerden farklı olan bu portakalı bulmanızı istiyoruz. Size verdiğimiz 10 saniyelik süre başladı. Farklı olan portakal işte burada. Kare, üçgen ve dikdörtgen şekillerinin bulunduğu bu soruda da sizlerden bu şekiller kullanarak hangi bütün şeklin oluşmayacağını bulmanızı istiyoruz. Süre başladı. C şıkkında şekil oluşmaz. Belirli ülkelerin aşçılarının bulunduğu bu görselde ise sizlerden iki görsel arasındaki 6 farkı bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler kendisine verilen sürede bu farkı bulabilir.
Sizden bulmanızı istediğimiz 6 farkı yine sizin için gösterdik. Neşeli meyvelerin bulunduğu bu görselde de sizlerden iki görsel arasındaki farkları bulmanızı isteyeceğiz. Bakalım kimler bu farkları yine kendisine verilen sürede bulabilir. Sizden bulmanızı istediğimiz 6 fark işte burada. Neşeli meyvelerin bulunduğu başka bir görselle videomuza devam ediyoruz. Bakalım kimler bu neşeli meyvelerin bulunduğu iki görsel arasındaki 5 farkı bulabilir. Sizden bulmanızı istediğimiz farkları yine sizin için gösterdik. Siyah beyaz parkta oyun oynayan çocukların bulunduğu bu görselde de sizlerden iki görsel arasındaki 7 farkı bulmanızı istiyoruz. Dilerseniz bu farkları bulabilmek için videoyu durdurabilirsiniz. Sizden bulmanızı istediğimiz 7 fark işte burada. Palyaçoların bulunduğu bu görselde de sizlerden birbirinin aynısı olan iki palyaçoyu bulmanızı istiyoruz. Dilerseniz videoyu durdurun ve daha dikkatli görmeye çalışın. Birbirinin aynısı olan palyaçolar 4 ve 5 numaralı palyaçolardır. Şimdi ise sizlere bu evleri vereceğiz ve sizlerden birbirinin aynısı olan iki evi bulmanızı istiyoruz. Bakalım 10 saniye içerisinde bu evleri kimler bulabilir? Birbirinin aynısı olan ev 6 ve 9 numaralı evdir. Çikolata, kek ve çileğin bulunduğu bu soruda da her bir yiyeceğin değerini ve son denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Çikolata 10, çilek 0,5 ve kek ise 30 değerine sahip. Tüm bunları son denkleme yazarsak sonuç 70. Gülen yüz, kalp, yıldız ve güneşlerin verildiği bu görselde her bir simgenin değerini bulabilir misiniz? Bu simgelerin değerini bulmak için dilerseniz videoyu durdurun.
Güneş 21, yıldız 3, kalp 15 ve son olarak da gülen yüz 7. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görselde iki farklı öğretmen ve öğrencileri bulunmakta. Bu resme daha dikkatli bakarak kötü öğretmeni bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Her ne kadar diğer öğretmen öğrencilerine bağırarak kötü bir şey yapsa da diğer A'da bulunan bu öğretmen daha kötü bir öğretmen. Çünkü öğrencileriyle ilgilenmekte.
Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.